Milletvekili aday adaylığı sürecini çok iyi değerlendiren AK Parti Şanlıurfa Milletvekili aday adayı İbrahim Toru, Haliliye Belediye Başkanı Fevzi Demirkol'u makamında ziyaret etti. Bir süre görüşen ikili daha sonra Kanal Urfa mikrofonlarına açıklama yaptı. Demirkol milletvekili aday adayı Toru'ya başarılar diledi.
Bugün AK Parti Şanlıurfa Milletvekili aday adayı Sayın İbrahim Toru Beyler bizi ziyarete geldiler, belediyemizi ziyarete geldiler. Kendilerinin bu adaylık yolunda Allah muvaffak etsin, başarılar diliyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin. Tüm Şanlıurfa'ya ve memleketimize hayırlı olsun.
Sağ olun, siz nasılsınız, iyi misiniz? Allah razı olsun.
Nasıl iyisin?
Çok sağ olun. Yoğun, harika.
Sana CEO'laşmak için uzun yollar girmem lazım.
Milletvekili aday adayı İbrahim Toru daha sonra AK Parti Haliliye İlçe Teşkilat Başkanı Mehmet Can Polat'ı ziyaret etti. Can Polat yapılan ziyaret sonrasında açıklama yaptı.
Şu anda temayül yoklaması için aday adaylarımız bizleri ziyaret ediyorlar. Partimize gösterilen bu teveccühten dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz. İnşallah il başkanlığımızın yarın düzenlediği yarın akşamki yemekte de aday adaylarımızla bir arada olacağız. Bundan sonraki süreçte de birlik beraberlik içerisinde de pazar günü yapılacak olan temayül yoklaması sonrası konu genel merkez nezdinde değerlendirilecek. Bizler de temayülümüzü ortaya koyduktan sonra inşallah Şanlıurfa için hakkımızdan hayırlısını Allah nasip etsin diyoruz.
Milletvekili aday adayı İbrahim Toru, AK Parti Kadın Kolları Başkanı Gülistan Satış ve Gençlik Kolları Başkanı Mustafa Bağmancı'yı da ziyaret etti.
Vekil aday adaylarımızı ağırlıyoruz. Vekil aday adaylarımızla tanışma fırsatı buluyoruz.
Hayırdır?
Hepsi teşkilatımıza ziyarete gelmeye çalışıyorlar.
Nerede?
Pazar günü olacak temayülde fikir alışverişinde bulundular.
Tamam. Diğer odada misafir
Hepsinden Allah razı olsun. Partimize göstermiş oldukları teveccüh için hepsine teşekkür ediyoruz.
Sandalye isteyen yukarıdan sandalye gelsin.
Allah razı olsun. Pazar günü herkesin hakkına hayırlısı olsun inşallah.
Tüm aday adaylarımıza başarılar diliyorum. İbrahim Bey'e de ayrıca başarılar.
Eski bir parti teşkilatından dolayı Allah daim eylesin, bu seçimlerde de birinciliği bekliyoruz.
Allah daim etsin diyelim. İnşallah.
Temennimiz, isteğimiz de Rabbim sizi de bu belalardan korusun.
Hep birlikte. Hep birlikte inşallah.
O yüzden biz teşkilat olarak da bunu takdim ettik.
Çok sağ olasınız. Ben teşekkür ederim teşkilatım adına.
Bütün teşkilat arkadaşımız gençlik kollarından, kadın kollarından size takdim ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
İnşallah güzel hizmetler olur. El ele güçlü Türkiye için.
İnşallah. Hep birlikte. Hep birlikte inşallah. Çok sağ olun. Saygılar. Çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Gel. Gel.
Var mı?
Reklam.